Bugün sıradan bir gün gibi uyandın belki. Kahveni içtin, işe gittin, hayat normal akışında devam etti. Ama şu anda bu videoyu izliyor olman tesadüf değil. Ruhun bir şeylerin değişmek üzere olduğunu hissediyor. O karanlık gecelerde döktüğün gözyaşları, kimsenin görmediği anlarda ettiğin dualar, kalbinin derinliklerinden yükselen o sessiz çığlıklar boşa gitmedi. Tanrı her şeyi görüyor, her şeyi duyuyor ve tam da şu anda senin için bir şeyler hazırlıyor. Hazır ol. Bu sadece bir uyarı değil, bu ilahi bir çağrı. Hayatının kırılma noktası bugün gelebilir. O kadar çok acı çektin ki artık dayanacak gücün kalmadığını düşünüyorsun. Sana haksızlık edenler rahat rahat yaşarken sen her gece yastığını ıslatıyorsun. Ama bilmediğin şey şu ki Tanrı'nın zamanlaması kusursuz. O, tüm parçaları yerli yerine oturtmak için çalışıyor. Senin için hazırlanan adalet, senin için planlanan mucize tam da köşede bekliyor. Bugün o gün olabilir, bugün her şey değişebilir.
Ruhun bunu
Hissediyor. Çünkü Tanrı seninle konuşuyor. Bu videoyu izlemen, bu kelimeleri duyuyor olman işaretin bir parçası. Eğer bu sözler kalbinde yankı buluyorsa beğen butonuna bas ve kanala abone ol. Çünkü burada yalnız değilsin. Bu bir ruhsal yolculuk ve sen artık hazırsın. Kutsal kitapta anlatılan hikayelere baktığında bir şey fark edeceksin. Tanrı'nın müdahalesi her zaman en karanlık anda gelir. Kızıldeniz önlerindeyken, Firavun'un ordusu arkadayken, kaçacak yer yokken tam o anda sular yarılır. Yeriko surları yıllar boyunca sarsılmaz dururken, 7. günün 7. turunda bir anda yıkılır. Lazar 4 gün boyunca mezarda çürürken, artık çok geçtir denilirken, İsa gelir ve onu diriltir. Görüyor musun? Tanrı'nın zamanlaması mantığınla anlaşılacak bir şey değil. O, senin umudun tamamen tükendiği anda gelir. Çünkü o zaman anlarsın ki bu senin gücünle değil, onun şu anda içinde bulunduğun çıkmaz sokak aslında bir kırılma noktasının eşiği.
gücüyle oldu.
Ama çoğu insan bunu göremez. Çoğu insan son anda pes eder.
Tam mucize gelmek üzereyken, tam kapı açılacakken vazgeçer. Sen vazgeçme. Çünkü ruhun bu videoyu sana getirdi ve şu anda duyduğun bu kelimeler senin için bir işaret. Kırılma noktası nedir biliyor musun? Artık eski halinle devam edemeyeceğin andır. Ya yıkılıp toz olursun ya da yeniden doğarsın. Tanrı senin yeniden doğmanı seçti. O yüzden seni bu kadar zorlu bir yoldan geçirdi. Düşün, bir tohum yere düşmeden filiz verebilir mi? Bir altın ateşten geçmeden arınabilir mi? Senin çektiğin acılar, yaşadığın ihanetler, gördüğün haksızlıklar seni yok etmek için değil, seni dönüştürmek için geldi. Ve şimdi zamanı geldi. Belirtileri görmeye başlıyorsun, değil mi? Gece rüyalarında mesajlar alıyorsun. Rastlantı gibi görünen olaylar arka arkaya geliyor. Bazı insanlar hayatından çıkıyor, bazı kapılar kapanıyor ama aynı zamanda yeni kapılar açılıyor. İçinde garip bir huzursuzluk var. Bir şeylerin olacağını hissediyorsun ama ne olduğunu tam olarak bilmiyorsun. İşte bu Tanrı'nın seninle konuşma şekli. O seni hazırlıyor. Çünkü gelecek olan şey büyük ve sen hazır olmalısın. Ruhun bunu biliyor. Kalbinin derinliklerinde bir ses sana diyor ki, hazır ol. Bugün her şey değişebilir. Bugün adalet gelebilir. Bugün mucize gerçekleşebilir. Ve sen buna inanmak zorundasın. İman etmeden, beklenti olmadan mucize gelmez. Tanrı seninle çalışmak istiyor ama senin de ona güvenmen gerekiyor. Her şey bitmiş gibi görünse bile. Artık hiçbir şey kalmamış gibi hissediyorsun. Ama unutma, İsa'nın Nasıra'da mucize yapamamasının sebebi oradaki insanların inanmamasıydı. İnanç olmadan ilahi müdahale olmaz. Sen inanıyor musun? Sadece kafanla değil, ruhunun derinliklerinden inanıyor musun? Eğer bu sözler ruhuna dokunuyorsa, bir süper teşekkürler ya da üyelik ile bu ilahi ışığı paylaşmamıza destek ol. Senin enerjin fark yaratıyor. Belki de en çok istediğin şey adalet, sana yapılanlar, sana söylenen yalanlar, arkandan çevrilen dolaplar, ihanetler, haksızlıklar ve en acı vereni şu ki bu insanlar hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ediyorlar.
Gülüyorlar, mutlular, sanki sana yaptıkları hiçbir şeyin hesabını vermeyecekler gibi. Sen her gece ağlarken onlar rahat uyuyorlar. Sen kırılmışken onlar kendilerini haklı görüyorlar. Ve içinden bir ses sana diyor ki nerede Tanrı'nın adaleti? İşte burada çok önemli bir şeyi anlamak zorundasın. Tanrı'nın adaleti senin adaletinden çok daha derin, çok daha kapsamlı ve çok daha mükemmel. Sen sadece bugünü görüyorsun ama Tanrı sonsuzluğu görüyor. Sen sadece yüzeyi görüyorsun ama Tanrı kalplerin derinliklerine bakıyor. Kutsal kitapta diyor ki intikam benimdir, ben misilleme yaparım diyor Rab. Bu ne demek biliyor musun? Sen intikam peşinde koşmayacaksın çünkü Tanrı zaten işini yapıyor. Ama onun adaleti senin düşündüğün gibi değil. Sen belki o kişinin hemen cezalandırılmasını istiyorsun ama Tanrı o kişiye tövbe etme şansı veriyor. Sen belki o kişinin acı çekmesini istiyorsun ama Tanrı onun dönüşmesini istiyor. Çünkü Tanrı'nın sevgisi sonsuz ve o bile düşmanlarını affediyor. Ama burada şunu da bil ki Tanrı'nın adaletinden kaçış yok. Kim ne ekerse onu biçer. Bu evrenin değişmez yasası. Rüzgar eken fırtına biçer. Sana kötülük edenler o kötülüğün karşılığını mutlaka alacaklar. Ama bu senin işin değil, senin işin bağışlamak ve ilerlemek. Biliyor musun neden? Çünkü bağışlamak seni özgürleştirir. Bağışlamak o kişi için değil, senin için. Sen içindeki o kini, o nefreti, o intikam duygusunu taşıdıkça senin ruhu zehirleniyor. Sen o insanlara bağlı kalıyorsun. Onlar belki senin hakkında düşünmüyorlar bile ama sen her gün onları düşünüyorsun. Kim tutsak, kim özgür. Sen tutsaksın ama Tanrı seni özgürleştirmek istiyor. Ve bunun yolu bağışlamaktan geçiyor. Şimdi bana diyeceksin ki nasıl bağışlayabilirim? Bu çok zor. Evet, zor. Belki de yapacağın en zor şey ama imkansız değil. Ve bunu yapmak zorundasın çünkü senin iyileşmen buna bağlı. Bak şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bağışlamak unutmak demek değil. Bağışlamak o kişiye tekrar güvenmek demek değil. Bağışlamak senin kalbindeki o ağırlığı bırakmak demek.
O kişiyi Tanrı'nın adaletine teslim etmek demek. Ve demek ki artık ben bu yükü taşımayacağım, bu kişi beni etkilemeyecek, ben ilerliyorum. İşte o zaman özgürsün. İşte o zaman Tanrı'nın sana hazırladığı yeni şeyleri alabilirsin. Çünkü yeni şeyler eski ellere verilmez. Sen hala eski acıları tutuyorsan yeni bereketleri nasıl tutacaksın? Tanrı'nın adaleti geliyor. Ama önce sen hazır ol. Kalbindeki o zehri temizle, bağışla ve izle. Tanrı'nın nasıl çalıştığını izle. Peki ya sonra? Adalet geldi diyelim. Tanrı müdahale etti diyelim. Sonra ne olacak? Burada çok kritik bir noktadayız. Çünkü çoğu insan mucizeyi bekler ama mucize için hazır değildir. Düşün, İsrailoğulları yıllarca kölelik yaptılar Mısır'da. Sonra Tanrı onları kurtardı, Kızıldeniz yarıldı, mucize gerçekleşti. Ama ne oldu? Vaat edilmiş topraklara varmak için sadece birkaç hafta gerekiyordu. Ama 40 yıl çölde kaldılar. Neden? Çünkü köle zihniyetiyle vaat edilmiş topraklara girilemez. Onların zihniyeti değişmesi gerekiyordu. Onlar hala eski düşünce kalıplarıyla yaşıyorlardı. Her zorlukta Mısır'ı özlüyorlardı. Özgürlükleri vardı ama zihinleri hala tutsaktı. Şimdi sen düşün. Tanrı sana yeni bir hayat verecek. Yeni kapılar açılacak. Yeni fırsatlar gelecek. Ama sen hala eski halinle, eski düşüncelerinle, eski korkularınla devam edersen o yeni hayatı yaşayabilir misin? Hayır. Senin de değişmen gerekiyor. Senin de dönüşmen gerekiyor. Ve işte bu yüzden Tanrı seni şu an hazırlıyor. Her zorluk bir eğitim, her acı bir arınma, her kayıp bir boşaltma. Tanrı senin içinde yer açıyor ki yeni şeyleri doldurabilsin. Peki nasıl hazırlanacaksın? Birinci adım bağışlamak olduğunu zaten konuştuk. İkinci adım şükretmek. Biliyorum şu anda şükredecek bir şey görmüyorsun. Ama şükür geleceği çeker. Şükür Tanrı'ya güvendiğinin işareti. Sen daha hiçbir şey görmeden şükrediyorsan demek ki inanıyorsun. İman görmeden inanmaktır. Sen şimdi şükret. Henüz gelmemiş mucizeler için şükret. Tanrı'nın senin için hazırladığı şeyleri görüyormuş gibi şükret. Ve izle nasıl gerçekleştiğini izle. Üçüncü adım, kendini kurban konumundan çıkar. Sen bir kurban değilsin. Evet, sana haksızlık yapıldı. Evet, acı çektin.
Ama artık bu seninle tanımlanmıyor. Sen bir galibisin. Sen bir savaşçısın. Sen Tanrı'nın çocuğusun ve Tanrı'nın çocukları yenilmez. Dördüncü adım, düşüncelerini temizle. Kafanda sürekli olumsuz senaryolar kurma. Geçmişi tekrar tekrar yaşama. Kafanda insanlarla tartışma. Bunlar seni zayıflatıyor. Bunlar senin enerjini çalıyor. Bunları bırak ve yerine olumlu düşünceler koy. Tanrı'nın vaatlerini düşün. Geleceğini hayal et. Kendini mutlu, huzurlu, başarılı görmeye başla. Beşinci adım dua et.
Ama
Şikayet ederek değil. Tanrı'ya teşekkür ederek dua et. Onunla konuş. Ona güvendiğini söyle. Yardım iste ama aynı zamanda onun zamanlamasına güvendiğini söyle. Ve altıncı adım, en önemlisi, eski yaşam tarzını bırak. Eğer değişim istiyorsan sen de değişmelisin. Seni aşağı çeken alışkanlıkları bırak. Sana kötü enerji veren insanlardan uzaklaş. Zamanını boşa harcamayı bırak. Kendine yatırım yap, kitap oku, öğren, büyü. Gelişmeyen her şey ölür, sen gelişmeye devam etmelisin. Tanrı sana muazzam bir gelecek hazırlıyor ama sen o geleceğe layık bir insan olmalısın. Hazır ol diyorum. Sadece bekle demiyorum. Hazırlan diyorum. Çünkü fırsat hazırlıklı olana gelir. Şimdi gözlerini kapat bir anlığına. Nefes al derin derin ve hayal et. Bir yıl sonrasını hayal et. Tüm acıların geride kaldığını hayal et. Artık o eski yaralardan bahsetmiyorsun bile. Çünkü Tanrı seni o kadar güzel bir yere getirdi ki geçmişin önemi kalmadı. Yeni bir hayatın var. Yeni insanlarla çevrelisin. Huzurlusun, mutlusun, başarmışsın ve şimdi geriye dönüp bakıyorsun ve anlıyorsun. Her şey bir sebepten dolayı oldu. O acılar seni buraya getirmek içindi. O kayıplar seni daha iyisine hazırlamak içindi. O karanlık günler seni ışığa kavuşturmak içindi. Ve şimdi anlıyorsun ki Tanrı hiçbir zaman seni bırakmadı. Sen onu göremiyordun ama o hep oradaydı. Sen yalnız olduğunu düşünüyordun ama o seninle yürüyordu. Sen bittiğini düşünüyordun ama o seni yeniden inşa ediyordu. İşte şimdi o an geldi.
Bugün o kırılma noktası, bugün o değişim, bugün o yeni başlangıç. Ama bunun gerçekleşmesi için senin de bir adım atman gerekiyor. İman adımı. Sen şimdi kalktığında, bu videoyu kapattığında hayata farklı bakacaksın. Artık kurban değil, galip olarak bakacaksın. Artık korku değil, cesaretle hareket edeceksin. Artık geçmiş değil, gelecek için yaşayacaksın. Çünkü Tanrı seninle. Ve Tanrı seninle ise kim senin aleyhine olabilir? Kimse. Hiçbir güç, hiçbir zorluk, hiçbir düşman Tanrı'nın senin için hazırladığı planı engelleyemez. Sen sadece O'na güven. Sen sadece yürümeye devam et. Tanrı gerisini halleder. Biliyorum yorgunsun. Biliyorum canın yanıyor. Biliyorum bazen pes etmek istiyorsun. Ama bugün sana söylüyorum, pes etme. Sadece bir gün daha. Sadece bir adım daha. Çünkü bilmiyorsun, belki yarın her şey değişecek. Belki yarın mucize gerçekleşecek. Belki yarın o kapı açılacak. Sen sadece inan ve devam et. Tanrı seni görüyor. Senin gözyaşlarını sayıyor. Senin dualarını duyuyor. Ve tam zamanında O cevap verecek. Bu mesaj yüreğinize dokunduysa yorumlara Nur 11 yazın. Bu sadece bir kelime değil, yüreğinize inen bir işaret. Ve unutma, sen yalnız değilsin. Tanrı seninle ve O seni asla terk etmeyecek. Hazır ol. Çünkü senin zamanın geldi. Işık karanlığı yendi. Sen kazandın. Hayatın şimdi değişiyor. İnan ve kabul et. Amin.